Var. Gaziantep Futbol Kulübü As Başkanı Müslüm Özmen hattaymış. E, hazırsa alalım arkadaşlar.
Levent Bey iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar başkanım. Gaziantep'e sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Ve süper...
Bir mukavele bizden de Gül Diyarı'na sevgiler, selamlar. Erol Bey ve Sedat Bey iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz başkanım. Evet, bu hafta Süper Lig başladı. Siz de Ankara Gücü'yle e, berabere kaldınız ve Süper Lig'de e, yirmi yedinci hafta karşılaşması başladı.
Evet.
İlerleyen e, haftalarda da e, yani seyirsiz başladı.
Evet.
İlk hafta e, nasıl başladı başkanım? E, tabii bu pandemiden e, Türk futbolu olumsuz şekilde etkilendi. Ancak e, seyircisiz de başlayınca biz o tadı alamadık. E, ilk haftayı bir değerlendirebilir miyiz başkanım?
Tabii ki Levent Beyciğim. Tabii biz e, seyircisiz maç tecrübemiz olmuştu. Mart ayının e, ikinci haftasındaki maçlarımızı seyircisiz oynamıştık. Biz de Alanyaspor'la oynamıştık bu hafta.
Evet.
Tabii ki futbolun e, tadı tuzu olmuyor. Yani tatsız yemek gibi oluyor seyircisiz futbol. Seyirci çünkü futbolu cazip hale getiren, futbolu böyle kitlelerde en iyi izlenen spor dalı yapan seyirci. Ee, tabii ama öyle büyük bir aşk var ki, öyle büyük bir sevgi var ki televizyondan dahi olsa bazen işte bu pandemi döneminde çok sevdiklerimizi, çocuklarımızı, yakınlarımızı birçoğuyla işte FaceTime'la, işte görüntülü WhatsApp konuşmalarıyla, iş toplantılarını Zoom'larla yaptık. Ee, sevgi olunca o onu görmek bile e, ekranda da olsa büyük bir keyif veriyor. Ben futbolun seyircisiz televizyondaki halini ona benzetiyorum. Yine insanlarda bir gündem oluyor.
Evet.
Yine futbol konuşuluyor. Ee, tabii seyircisiz olmasının tadı yok ama yine de futbola kavuşmak, tekrar ligimizin başlaması çok sevindirici.
Evet. Şimdi e, biliyorsunuz e, Gaziantep şehri üç takımla temsil ediliyordu daha önce.
İyi. Evet, evet.
Ancak e, bu süreçte tabii en üstte sizsiniz, e, Gaziantep F K.
Evet.
Yani e, şu anda e, Gaziantep e, yani futbol şehri e, ve e, bu şehir e, tekrar e, yani şöyle baktığımızda üç takımla tekrar temsil edilebilecek mi üst liglerle alakalı? E, neler söyleyeceksiniz?
Efendim şimdi öncelikle Ankara Gücü'nü bu maçından bahsedeyim.
Tabii.
Ee, tabii ki pandemi döneminden sonraki bu Alanya maçından sonraki e, yoğun bir panik havası oldu.
Evet.
Gerek bütün insanlıkta e, gerekse de futbol camiasında.
Evet. Evet.
Tabii oyuncularımızı burada e, mental olarak hazırlamak, motive etmek e, ciddi zorluklar gerektiriyordu. O zorlukları da yaşadık. Ama biz ilk günden itibaren Biliyorsunuz e, Süper Lig'de her takımda on iki, on üç, on beş, on çok ciddi yabancı oyuncular var.
Evet.
E, bunların hepsi de profesyonel sporcu, binlerce kilometre uzaklardan gelip burada ailelerine bir gelecek hazırlamak için burada bir e, emek veriyorlar, bir çalışma içerisindeler ve böyle bir şeyde tabii ailelerinden dolayı çok ciddi kaygılar yaşadılar. Ama biz bu onlara burada e, ailelerinin olduğunu, bizlerin de kendilerinin ailesi olduğunu, kendilerine işte anne, baba, abi, kardeş, bütün ekibimize, bütün yönetimimize sahip çıktık ve her an yanlarında olduk. Sabahtan e, doktorumuz arıyordu, akşam tekrar arıyordu.
Evet.
Öyle bir güven hissi verdik ve bu şekilde hazırlamaya çalıştık. Tabii bunların antrenman eksiklikleri, bir takım fiziksel e, şeyler oluyor, handikaplar oluyor. Bunları bu çalışma döneminde e, telafi etmeye çalıştık. E, ama tabii ilk maçta istediğimiz performansı bulamadık. Galibiyet istiyorduk.
Öne de geçmiştiniz aslında başkanım.
Çünkü galibiyet bizi... Evet, öyle de geçtik. E, ondan sonra skoru korumaya yönelik bir e, şey oluştu oyuncularımızda. Bir içgüdüsel bir şey oluyor oyuncularda, biliyorsunuz bu önemli maçlarda. Daha sonra Ankara Gücü beraberliği buldu ve e, daha çok isteyen taraf olarak onlar için çok daha önemli bir maçtı. Ama e, galip gelemedik. E, futbolda biliyorsunuz e, yenemiyorsanız yenilmeyeceksiniz prensibiyle maç berabere bitti.
Evet.
Tabii e, bizim için üç puan çok kıymetliydi ama bir puan da kıymetli. İnşallah biz kalan sekiz maçımızı da yedi maçımızda birisini oynadık. Final havasında oynayacağız. Ligde kalmak hedefimiz falan diye bir şey yok. Biz e, ilk on hedefimiz vardı zaten lige başlarken, bütün açıklamalarımız bu şekildeydi.
Evet.
E, şimdi de e, bu kalan yedi maçta al- alabileceğimiz en yüksek puanları alıp ligi en iyi noktada bitirmek istiyoruz. Bu sekizinci lig mi olur, yedinci lig mi olur, dokuzuncu lig, onuncu lig mi olur göreceğiz ama her maçımızı final havasında oynayacağız.
Evet başkanım.
Önümüzdeki hafta Galatasaray'la oynuyoruz.
Evet.
Tabii Galatasaray için de çok zor bir hafta oldu.
Evet.
Buradan Muslera'nın sakatlığı bizi çok üzdü.
Muslera sakatlandı.
Yani rakip takımın oyuncusu olmasına rağmen tüm Türkiye'nin sempatisini kazanmış. Gerek kişiliğiyle gerekse efendiliğiyle gerçekten herkes tarafından sevilen ve e, sempatiyle bakılan bir oyuncu.
Evet.
E, ona yine ben sizlerin ekranlarında geçmiş olsun dileklerimi tekrarlamak istiyorum. Aynı şekilde Santorları Roman oyuncu e, Andoye de bir sakatlık geçirdi.
Evet.
Ona da geçmiş olsun diyelim. Tabii Galatasaray çok zor bir maç geçirdi. Rize Spor'da gerçekten çok dirençli ve çok güçlü bir mukavemet gösterdi. iki sıfır galip geldi. Tabii Galatasaray şampiyonluk yarışında ciddi bir yara aldı. Bunu bizim maçta telafi etmeye çalışacak. Biz de bunu dezavantaj olarak değil, avantaj olarak görüyoruz. Biz çok daha dikkatli oynayacağız. İnşallah Galatasaray maçından puan veya puanlar alacağımıza inanıyorum.
Evet başkanım, e, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
E, Evet, Erol Bey'in de bir sorusu var galiba.
Tabii buyurun Erol Bey.
Ee, Müslüm Bey, e, şimdi e, Gaziantep e, camiasının çok sevdiği Talat Özkarslı e, vefat etti.
Evet.
Allah rahmet eylesin.
Amin, amin cümlesi.
Şimdi Gaziantep Spor, Gaziantep Büyükşehir Belediye, Sanko Spor.
Evet.
Gaziantep'in şaşalı günlerine, bu üçlü şaşalı günlerine tekrar dönebilecek misiniz?
Şimdi e, tabii ki demin aslında Levent Bey de bu soruyu sordu. Tabii şey oldu, biraz konular üst üste geldi.
Evet.
Evet.
Tabii ki biz e, öncelikle Talat abimizi kaybettiğimiz için çok üzüntülüyüz. Biz şampiyon olduğumuzda da kupayı ilk Talat abiye götürdük.
Evet, evet. Oraya ziyarete gitmiştiniz.
Ona hediye ettik şampiyonluk kupamızı. Evet, evet. Şampiyonluk kupamızı kendisine hediye ettik.
Evet.
Ee, tabii Türk futbolu için hem Galatasaray hem milli takımda hem Gaziantepspor'da e, çok güzel e, günler oldu. Türk futboluna çok ciddi katkıları oldu.
Evet.
Ee, tabii Talat Özkarslar'ın, Sakıp Özberkler'in, e, birçok Gaziantep'li spor adamının Gaziantep'teki futbol sevgisine çok büyük katkısı oldu. Böyle yıldızlar yetişince şehirlerde, o şehirlerde futbol olan ilgi de artıyor. Bizim hedefimiz e, zaten hem Büyükşehir Belediye'mizle hem e, valiliğimizle bu konuda çok ciddi çalışmalarımız var. Ve Spor Kenti Gaziantep diye bir organizasyonumuz var. E, burada tabii ki biz Gaziantep'te hem ikinci ligde hem üçüncü ligde takımlar olsun istiyoruz. Ama bunların yapısı sağlam olsun. Asansör takımlar olmasın. İnşallah bu hedefimiz var. Yani bu sadece Gaziantep Futbol Kulübü'nün hedefi değil, Gaziantep'in şehir olarak hedefi. Yani ikinci ligde, üçüncü ligde takım sayımızı tekrar üçe çıkartalım. Ve şu anda da Erol Bey takdir ettiğiniz gibi artık bizim ana kaynaklarımıza dönmek zorundayız. Yani futbol artık çok büyük bir endüstri ve bu endüstrinin içinde eğer sürekli mal alıp da depoya atarsanız batarsınız.
Aynen.
Alttan bizim artık fabrikalardan mal üretmemiz lazım. Bunun için de çok ciddi yatırımlarımız, çok ciddi projelerimiz var. İnşallah bunun e, üç takım sözünü kısa zamanda veremeyiz. Ama e, yani geniş bir program çerçevesinde inşallah bir e, on yıllık süreç içerisinde diyelim. Allah ömür verirse bizler de görürüz. Ama böyle bir hedefimiz var. Tekrar Gaziantep'te takım sayısını artırmak. Gaziantep'in güçlü ilçeleri var. E, onlardan da takım çıkmasını istiyoruz. Zaten bu sene bölgesel ligimizden bir takım çıkma durumu da vardı ama e, yani bölgesel şeyde amatörde de çok ciddi e, Ankaspor gibi e, güçlü bir takım var.
Evet.
İnşallah kısa zamanda e, olacak bunlar.
İnşallah başkanım.
Erol Bey.
Ankas dediniz. Ankas dışarıdan topçu getirmeyen tek takım.
Evet, evet. Ee, çok da başarılar. Ee, onlar da bizim bir şeyimiz var. İnşallah gerçekleştireceğiz onu da.
İnşallah başkanım.
Çok sağ olun başkanım yayına katıldığınız için. E, Gaziantep'e sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.
Güller Diyarı Isparta'mızdan.
Bizden de Isparta'ya sevgiler, selamlar herkese.